24 Haziran seneyi 37, Cuma. Cuma günü sabahleyin kalktık. Sokaklarda bir sükunet olup, Kilas tarafında ve Bekirdere tarafında harp başlamış, piyade ateşi devam ediyor. Bu hali pencereden seyretmekteydim. Bit tabii dükkanı açmadım. Bu esnada tellal nida etmeye başladı. Evler aranacak, kimde silah bulunur ise idam edilecek deyince yeniden bir korkudur başladı. Çünkü hanelerimiz evvelce İngilizler tarafından bir, Yunanlılar tarafından iki defa taharri edilmiş ve birçok tazyiklere maruz kaldığımızdan bu üçüncünün daha ağır olacağından korkuyor idik. Öğleden sonra Bağçeşme'de katliam olduğunun haberini aldık. İşte bu acı ve kara haber bizlerde bütün bütüne ümidi kestirdi. Kimsenin benzinde kan kalmamış, ekmek yemek yok. Şimdi gelecekler diye düşünüyorduk. Ermeni çeteleri pür silah yayıldı. Evler taharri olunuyor. Herkes bir türlü bahaneyle evinden götürülüyor. Mahalle ortalarında rezil ediliyordu.